Merhaba minik kalpler. Bugün size Miraç adında hayal kurmayı çok seven bir çocuğun masalını anlatacağım. Bu hikayede dileklerin sadece dileyince değil, inanınca gerçekleşeceğini göreceğiz. Hazırsanız yıldızlar kadar parlak bir yolculuk başlıyor. Bir varmış, bir yokmuş. Gökyüzüne en çok bakan çocuklardan biri varmış. Adı Miraç. Her gece yatağının yanındaki pencereye oturur, yıldızları izler ve onlara fısıldarmış. Bir gün yıldızlara dokunmak istiyorum. Bir akşam gökyüzünde kayan bir yıldız görmüş. Tam dilek dileyecekken yıldız birden durmuş. Işık huzmesi penceresinden içeri girmiş ve küçük, parlak bir taş haline gelmiş. Taş konuşmuş. Ben dilek taşıyım. Sadece gerçekten inanan bir kalbin dileğini gerçekleştirebilirim. Miraç heyecanla sormuş. Yıldızlara gitmek istiyorum ama nasıl? Taş gülümsemiş. Cesaretini kalbinden al. Gözlerini kapat ve ışığa doğru yürü. Miraç gözlerini kapatmış, bir anda kendini Dilek Yolu denilen ışıltılı bir yolda bulmuş. Etrafında parlayan yıldız tozları, konuşan gezegenler ve gülen kuyruklu yıldızlar varmış. Yolda ilerlerken her yıldız ona bir şey fısıldamış. Sabırlı ol demiş biri. Kendine inan demiş diğeri. Düşersen kalkmayı unutma demiş en parlak olanı. Miraç sonunda gökyüzünün en tepesine ulaşmış ve avuçlarını açmış. Benim dileğim sadece yıldızlara dokunmak değil, herkesin kalbinde bir yıldız parlasın. Bir anda gökyüzü daha da parlamış. O günden sonra her gece gökyüzünde bir yıldız diğerinden biraz daha parlak yanmış. Ve herkes o yıldıza bakınca kalplerinde küçük bir umut hissetmiş. Ve masal burada biter. Miraç bize öğretti ki dilekler sadece dileyenlerin değil, inanıp emek verenlerin yıldızıdır. Kalbinde bir ışık taşırsan yolun hiç karanlık olmaz. Şimdi gözlerini kapat ve kendi yıldızını düşün. Belki o da seni izliyordur. İyi geceler minik yıldız, tatlı rüyalar.